Merhaba, Söylenti T V'ye hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce bir dakikanızı ayırarak videoya like atabilir. Kanalımıza abone olarak en güncel olaylardan haberdar olabilirsiniz. Ulusal ve uluslararası bilimsel çalışmaların Marmara Denizi'nde yedinin üzeri maksimum yedi nokta altı büyüklüğünde bir depremin olabileceği yönünde bilgiler verdiğini ifade eden jeoloji mühendisi Aysun Aykan, şu ifadeleri kullandı. Burada mutlaka büyük bir deprem olacak ve yirmi sekiz milyon kişi de depremden etkilenecek. Burada olacak bir deprem Marmara Denizi'ne kıyısı olan tüm illeri, Balıkesir, İstanbul, Bursa, Çanakkale, Yalova, Kocaeli, Tekirdağ ağır bir şekilde etkileyecektir. Balıkesir özeline baktığımız zaman özellikle kuzey ilçelerimiz başta olmak üzere, Balıkesir ilimiz, Marmara Denizi'ndeki büyük bir depremden etkilenecektir. Fay yasası ülkemiz için artık bir zorunluluktur. Bakanlık fay yasası ile ilgili çalışmalar başlattı. Umarım fay yasası en kısa zamanda çıkar. Yapıların deprem yönetmeliklerine göre projelendirilmesi ve yapı denetimlerinin yapılması son derece önemlidir. İfadelerine yer verdi. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.